Hold up.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Bu hafta yeni bir arka plan öyküsüyle yine sizlerleyim. Çoğumuz keşifler yapmaya, yeni mekanları tanımaya gidiyoruz. Oysa yanı başımızda ne güzellikler var. Bazen bunları görmeden geçebiliyoruz. Arka planda olmanın etkisinden olsa gerek diye düşünmeden edemiyorum. Arka planda kalmışlığı, yaşanmışlığı, gerçekliği ve tüm ihtişamıyla benim gözümden bu hafta Adana'nın tarihi bir mahallesi olan Tepebağ'dan bahsetmeye çalışacağım. Sizlere anlatmaya çalışacağım Tepebağ sevgili izleyiciler. Benim için çok özel bir anlamı olan bu tarihi mekanı bırakın Adana dışından izleyicilerimizi, Adana olup da kaçımız biliyoruz? Bilenlerin çoğunun da yollarını bile unuttuğu bir yer Tepebağ aslında. Bu unutulma şehrin yerleşim yeri olarak kuzeye kaymasından kaynaklı olsa gerek diye düşünmeden de edemiyorum. Bununla birlikte benim nüfus cüzdanımda halen Tepebağ doğumlu olduğum yazar sevgili dostlar. Tüm geçmişlerimi yazarken kullandığım da Adana Tepebağ doğumluyum. Kendi adıma sizlere her şeyi özetlese gerek. Bana Tepebağ anlat deseler gecesiyle gündüzüyle ayrı bir güzelliktir derim. Ayrı bir dünyadır, farklı bir dünyadır derim. Peki farklı dünyalar nasıl olur da ikisi birden güzel olur diye soracak olursanız, gündüz sükuneti ve dokusuyla, gecesi ise hayatın kendisiyle ve bana öğrettikleriyle güzel derim. Tepebağ'ın tarihi ilk imar çalışmalarına bakacak olursak Neolitik çağa kadar uzanıyor. Yani Adana'nın ilk yerleşim yerlerinden birisi Tepebağ. Büyüklerinizin anlatımıyla eskiden sel olurmuş, sel gelirmiş. Seyhan Nehri'nin dere yatağı taşarmış. Bu nedenledir ki Tepebağ yüksekte kaldığı için adı üzerinde tepe yerleşim yerini Tepebağ kurmuşlar. Seyhan Nehri'nin karşısındaki bulunan bu yerleşim yeri surlarla çevrilmiş geçmiş zamanda. Bu surlarla çevrilmesinin ardından da Tepebağ Taşköprü'nün uzağında kalmış. Günümüzde Tepebağ arkeolojik parka çevrilmekte. Şu anda planlar, programlar bu şekilde. Herhalde geçen yıl durduruldu diye biliyorum. Arkeolojik kazıların yanında 18. yüzyıldan kalma evler ve kamu binaları restore edilip butik otellere, kafe ve restoranlara dönüştürülmeye çalışılıyor. Bu konuyla ilgili çalışmalar da tüm hızıyla sürüyor.
Tepebağ çoğumuzun büyüğünün yolunun düştüğü veya okulunun yer aldığı yerleşim yeridir. Yani babalarımız, dedelerimiz, atalarımız mutlaka Tepebağ'la bir ilişki, Adanalı olup da, Adana'nın yerlisi olup da bir Tepebağ'la bir ilişkisi mutlaka olmuştur. Bu anlamda size Tepebağ Lisesi'ni bilir misiniz diye bir soru sormak isterim. Tepebağ Lisesi'ni bilenler bilecektir, hatırlayanlar gözünün önüne getirecektir. Ama çatısını özellikle 98 depreminden sonra tarihe inat bir duruşla, daha çok böyle bir meydan okuyan bir duruşla halen yerinde duruyor. Bugün restore edildi ama ben size çoğunuzun görmediği bir açıdan Tepebağ Lisesi'nin çatısını göstermek istiyorum. Bununla birlikte Musa Balı Konağı, yani namı diğer Kemerli Konak, hani birçok dizi ve film çekilmiştir. Müthiş bir evdir. Ne hikayeler gizlidir bu evlerde. Özellikle muharebe dönemlerini baz aldığımızda bu Musa Balı Konağı'nın çok tarihi, çok mistik bir yapısı vardır sevgili izleyiciler. Aziz Pavlus Kilisesi desem belki bilemezsiniz ama sizlerin bildiği adıyla Bebekli Kilise. Kilise hem Katolik hem de Protestan cemaati tarafından müşterek bir şekilde kullanılıyor. Tahminen 1880-1890'lı yıllarda yapılmış. Adana'nın merkezinde yine Tepebağ sınırları içerisinde yer alan İtalyan Kilisesi'dir. Kilisenin tepesindeki Meryem Ana'nın 2,5 metrelik tunç heykeli bebeğe benzetildiği için halk arasında kilisenin ismi Bebekli Kilise olarak geçer. Kilise Pavlus adına yaptırılmıştır sevgili izleyiciler. Bir de Gazi Mektebi var. Adana'mızın tarihiyle ilgili bam tellerinden birine dokundunuz demektir Gazi Mektebi geçtiği zaman. Her ne kadar 1945 ve 1998 depremlerinde büyük zarar görse de günümüzde 100 yılı aşkın yakın tarihe canlı tanıklık etmiş yapılardan birisi olarak restore edilip dimdik ayakta durmaktadır. Gazi Mektebi yine Tepebağ sınırları içerisinde görmeniz gereken bir mekan. Tepebağ merkezinde Seyhan Nehri kenarında günümüzde Tepebağ ve Kayalıbağ mahalleleri altında kalan Tepebağ Höyüğü, Çukurova'nın en önemli ve en büyük höyüklerinden birisidir. Höyükte bilimsel sondaj kazı çalışmalarına 2013 yılında başlandı ama mali yükümlülükler Adana Büyükşehir Belediyesi tarafından kazı çalışmaları devam etti bir müddet ama günümüzde bu çalışmalar durmuş durumda sevgili izleyiciler.
Bununla birlikte ekranda gördüğünüz fotoğrafa baktığınız zaman, incelediğiniz zaman arkada Merkez Camii'nin minareleri görünmekte. Merkez Camii'nin minarelerini baz aldığınızda Seyhan Nehri'nin de hemen yanından böyle bir hakkını hesap edersek Adana'mızın ilk yerleşim yeri olan Tepebağ'ın yüksekliğini, ne kadar yüksekte kaldığını hemen anlayabiliriz. Altından kemer geçen cami her ne kadar Kemeraltı diye bilinse de burası Tahtalı Cami'dir. Tahtalı Camii'nin Kemeraltı Camii ile 5 Ocak Meydanı'ndaki karıştırıldığı doğrudur. Ama Adana'da altından kemer geçen tek cami Tahtalı Cami'dir ve bu sokak benim 18 sokak çıkmazında anlattığım sokakla kesişen yerde bulunmaktadır. 18 sokak çıkmazı isimli öykümü de www.niyazisertkalaycı.com adresinden okuyabilirsiniz. Evet, Tahtalı Camii'nin hemen yanında kullanılmayan Hidayetoğlu Konağı bu şekilde yine tarihe meydan okumaktadır. Gerçekten ne hikayeler yaşandı bu konakta. Daha çok cami görevlisinin kullanılması için vakfa devredilmiş. Şu an Vakıflar Müdürlüğü tarafından Vakıflar Müdürlüğü tarafından koruma altında ama gördüğünüz hali de pek iç açıcı değil. Tatlıcı Gönül Kardeşler'den bahsetmek isterim. Tatlı yemeyen var mıdır burada bilmiyorum. Bu biraz ön plan olsa gerek ama Adana ve halka tatlı denilince Gönül Kardeşleri unutmamak gerek. Şalgamı bir de Şalgamcı Kızlar diye bilinen eski adıyla Remzi Usta'nın hakiki meşrubatlarından içmenizi de tavsiye ederim. Nesrin Hanım bu konuda gerçekten sizlere muhteşem şalgamını tattıracaktır diye düşünüyorum. Paris Pasajı bir zamanların alışveriş merkeziydi. Neler yoktu ki? Oyuncak, minimum züccaciye ihtiyaçları, terlik, kıyafet, gelinlik ve daha neler neler pasajın içerisiyle birlikte sokağa taşınmış durumdaydı alışveriş merkezi olarak. Günümüzde çok eski hallerini özlüyor gibi görünmekte Paris Pasajı ve sokağında bulunan esnaf. Ayrıca Çakmak Caddesi çok değerli bir caddeydi. Dükkanları kilo ile altın karşılığı kiralanırdı. Bugün Çakmak Caddesi de eski önemini yitirmiş durumda. Şehrin az önce de söylediğim gibi kuzeye yerleşmesinden kaynaklı olsa gerek. Unutmadan bir de tüm fotoğrafçıların mutlaka portresini çektiği Paladayı var. Tarihi dokuya kültürel bir portre komşumuz Mehmet abi. Eğer Tepebağ'a gelirseniz mutlaka Paladayı'nın da bir fotoğrafını, namı diğer Paladayı'nın Mehmet abinin bir fotoğrafını çekmeden gitmeyin. Yoksa arşiviniz eksik kalır.
Adana'da doğmuşum. Mirza Çelebi'de, İlkokulu İstiklal'de, ortayı Tepebağ'da, liseyi Erkek Lisesi'nde okumuşum. Kimilerine göre doğuştan şair, biraz da asi doğmuşum. Ve en acısı Adana'nın barajında 3 kere boğulmuşum. O gün bugündür denizle aram açık. Buz gibi soğumuşum. Ahmet Selçuk İlkan havası mı, suyu mu nedir bilmem ama gariptir huyların benzemesi. Adana eski Adana. Çocukluğumda kaybettiğim, alışamadığım yalnızlığına. Herhangi bir toprak damında, şiir yazarcasına, bağıra bağıra ağlarcasına, canını acıtıp kanını akıtırcasına. Şairim yani, yürek işçisi, yani namus işçisi derken bile şaire inat yazmışım yazdıklarımı. Çocukluğum geçmiş bu sokaklarda, halen geçimimi sağlıyorum. Oyumu halen burada kullanıyorum. Kağıtçı Ali abiler, kahveci Ersin abiler, dedemin en yakın arkadaşı, o zamanlar tarihinin en uzun süre muhtarlık yapmış adamı Ferhat amcayı, atışmalarını, sözleri, havadisleri, nereden girelim demeler, hani bir tarif yaparlar, hani petrol var ya, Ülkiye ablaların petrolü. Oradan girince hemen meşhur çeşme var. Cemal Gürsel Caddesi'nden petrolün hemen yanından çıktığınızda bir çeşme var. Sağa, sola ya da yukarıya düz devam et. Sanırsın Avayat Çeşmesi. Ama kimlere tarif etmemiştir ki yolu bu meşhur çeşme. Çoğunuzun yüzünde gülümseme olduğunu görür gibiyim sevgili dostlar. Evet, bir konuya da açıklık getirmek isterim. Günümüzde sınırları çok karıştırılan Tepebağ ile Kayalıbağ'ın ayrı ayrı güzellikleri bulunmakta. Tepebağ Çakmak Caddesi ile İnönü Caddesi, yani adliye binası önündeki cadde ile Çakmak Caddesi'nin kesiştiği yer, adliye binasının önünü almakla birlikte Abidin Paşa Caddesi'ndeki yarı bölümü hemen herkesin bildiği Bekir Sapmaz Öğrenci Yurdu'nun bulunduğu boylu boyunca uzanan Avukat Turan Arık Sokak dörtgeniyle çevrili. Bunun dışında Atatürk'ün evi, sinema müzesi, eski Luna Park, Taş Köprü, Seyhan'ın başlangıcı, Gülek Eczanesi gibi tarihi yapılar Kayalıbağ içerisinde yer almaktadır. Sevgili izleyiciler, Adana'mızın bu mistik mahallesinin sokaklarında kaybolmayı şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Bu haftalık da benden bu kadar. Haftaya yeni bir arka plan öyküsünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hold up.